iki bin on altı iki bin on yedi sekizinci sınıflar matematik dersi ikinci dönem birinci yazı sınavı. Birinci sorumuz, aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci ifademize bakalım. Bir üçgende iki kenarın uzunlukları toplamı üçüncü kenar uzunluğundan büyüktür. Bu üçgen eşitsizliği doğru. iki. Dik üçgende en uzun kenar doksan derecenin karşısındaki hipotenüs uzunluğu kenarıdır. Bu ifade de doğru. Dik üçgende en büyük açı doksan derece olduğu için en büyük kenar da hipotenüs. üç. Bir üçgen iki, üç iç açının ölçüsünün verilmesiyle çizilebilir demiş. Yani açı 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 eşlik özelliği yok. Bu şekilde çizilemez. Bu şekilde sonsuz tane üçgen çizilir. Nedir onlar? Onlar da benzer üçgenler. Bir üçgen tek bir üçgen, var olan tek bir üçgen için açı kenar açı, kenar açı kenar, kenar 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 eşlik kuralına göre çizebiliyoruz. Üç kenar uzunluğu verilen bir üçgen çizilebilir. Çünkü kenar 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 eşlik kuralına göre çizilir. Doğru. Bir kenar uzunluğu ile iki açısının ölçüsü verilen bir üçgen cetvel, açıortay ve pergel kullanılarak çizilebilir. Bu da doğru. Neden? Çünkü iki açı var ise üçüncü açı da vardır. Kenar, açı, kenar, açı kuralına göre bu şekildeki üçgeni çizebiliyoruz. iki. Aşağıdaki A B C üçgeninde B açısının trigonometrik oranlarını yazınız. beş, on iki, on üç üçgeni. Bu özel üçgenlerimizden beş, on iki, on üç üçgeni. Dolayısıyla B açısına göre yazacağız. B açısını işaretledim. Sinüs. Sinüs karşı. Karşıda on iki var. Hipotenüs on üç. on iki bölü on üç. Kosinüs komşu bölü hipotenüs beş bölü on üç. Tanjant B karşı bölü komşu. Karşı on iki, komşu beş. on iki bölü beş. Kotanjant komşu bölü karşı yani beş bölü on iki. üç. Denklemin çözüm kümesi nedir demiş. dördü çarpı olarak göndereceğiz burayı. Çarpı olarak geçerse dört. dört kere x'ten dört x. dört kere eksi ikiden eksi sekiz eşittir iki x artı altı. Şimdi iki x'i eksi olarak gönderirsek dört x'ten iki x çıkarsa iki x. Eksi sekiz de artı olarak geçer. altı, sekiz daha on dört. ikiye bölersek x'imiz de yedi. Çözüm kümemiz yedi. Yani cevabımız B seçeneği. İfadesinin en sade biçimde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çarpanlarını ayıracağız. Yukarısı çarpanları altı, toplamları beşi veren iki sayı nedir? Onlara bakacağız. Burası iki ile üç. iki ile üç. Aşağıda da x ortak parantezini alacağız. Yukarısı x artı iki. X artı üç oldu. Aşağısı x ortak parantezini alsak x artı iki. X artı ikiler gidince x artı üç bölü x oldu. O da hangi seçenekte var? B'de. Cevabımız B.
beş. Aşağıdaki üçgenlerde en uzun kenar hangisidir demiş. Açıları bulalım. yetmiş, elli daha yüz altmış kaldı. yetmiş, otuz altı daha yüz altı, geriye de yetmiş dört kaldı. En uzun kenarı işaretleyelim şimdi. Birinci üçgende en uzun kenar yetmişin gördüğüm. İkinci üçgende en uzun kenar ise yetmiş dördün gördüğüm. Dolayısıyla takip edersek okları takip edelim. En uzun kenar A D çıkıyor. A D. Yani cevabımız A D. Bursa. Altı aşağıdaki dik üçgenlerin verilmesiyle kenar uzunluklarını bulunuz demiş. Burası üç, dört, beşin katı olan, üç, dört, beşin katı olan bir üçgen. üç, dört, beşin iki katı. altı, sekiz, on. Özel üçgenimiz on. beş, on iki, on üç üçgeni burası. Özel üçgenimiz. yedi, yirmi dört, beş özel üçgenimiz. Burası ise dört, beş. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. on altı ile yirmi beşi toplarsak kırk bir, kök kırk bir yapacak. Kök içerisine alırsak kök kırk bir'e ulaşacağız. yedi ifadesinin en sade şeklini bulunuz demiş. Burası A eksi B'nin karesi. Evet, A eksi B'nin karesi oluyor. O aşağısı A eksi B ile iki kare farkı A artı B'nin çarpımı. Bölmenin tersi çarpma olduğu için burası B kare eksi A kare. Gerçi bunlar eksi parantezine alırsak birbirini götürecek zaten. B eksi A, B artı A. Aşağısı da A eksi B'nin karesi. Sadeleştirelim. A eksi B'nin kareleri gitti. Bunlar gitti. A artı B, B artı A ile A artı B aynı şey. B eksi A, A eksi B. Bu da birbirinin zıttı olduğu için eksi bir yapar. Sadece işaretleri farklı. Bölersek eksi bir. Bir mağazada iki tekerlekli, üç tekerlekli bisikletler vardır. Mağazada bulunan yüz yirmi beş bisikletin tekerlek sayısı iki yüz doksan beş olduğuna göre diyor. Mağazadaki iki tekerlekli bisiklet sayısı kaçtır demiş. Evet, tekrar bakalım. İki tekerlekli ve üç tekerlekli bisikletler varmış. Mağazada yüz yirmi beş tane bisiklet, yüz yirmi beş bisikletin tekerlek sayısı iki yüz doksan beş. İki tekerlekli A tane ya da X tane. O zaman üç tekerlekli yüz yirmi beş eksi x yapacak. yüz yirmi beş eksi x. Şimdi toplam tekerlek sayısı iki yüz doksan beşe eşitleyeceğiz. iki ile çarpalım iki x. üç ile çarpalım. üç kere yüz yirmi beş üç yüz yetmiş beş yapıyor. üç kere eksi x eksi üç x eşittir iki yüz doksan beş yapacak. Şimdi iki x eksi üç x eksi x yapar. Yani üç yüz yetmiş beş eksi x iki yüz doksan beş yapacak. Dolayısıyla eksi x'i diğer tarafa atarsak eksimiz üç yüz doksan, üç yüz yetmiş beşten iki yüz doksan beş çıkarsa seksen yapacak. Yani iki tekerlekli bisiklet sayısı seksen yapıyor. Cevabımız Bursa. dokuz. Aşağıda uzunlukları verilen üçgenlerden hangileri çizilemez demiş. Şimdi üçgen eşitsizliği var. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacak. Hangisi çizilemez? A için alalım. A'yı inceleyelim. Bir kenar dokuz, diğer ikisinin toplamından küçük, farkından büyük. Dolayısıyla A seçeneği dokuz, mesela dokuzu aldık. B'yi aldığımızda yedi, toplamından küçük, farkından büyük. üçü al, C'de beşi aldık. Toplamı on, farkı ise farkı ise dört yapıyor. Uyuyor. Fakat D seçeneği toplamı sekiz, farkı iki. D seçeneği uymuyor. üçü aldığımızda da toplamları altı, farkı ne yapıyor? iki. biri alsak toplamları sekiz, farkı ise iki. beşi alsak toplamları evet D seçeneği uymuyor. A'ya bakalım. A için dokuz mesela dokuz. D ikisinin toplamı yedi, on bir daha on altı. yedi, on bir daha on sekiz yapıyor. on sekiz ile farkı da dört araya düşüyor. B'ye bakalım. yediyi aldık. beş, dokuz daha on dört yaptı. Araya düştü. dokuzdan beş çıkarsa dört. Araya düştü. C'ye bakalım. beş. üç, yedi daha on. Farkı ise dört. Araya düştü. D'ye bakalım. D araya düşmüyor. üç. bir, beş daha altı. beşten bir çıkarsa dört. Ne oldu? Burası işi bozdu. Çünkü dört üçten ne değil? Küçük değil. Dolayısıyla burası D seçeneği ne oldu? Yanlış.
Cevabımız D seçeneği. Uymayan seçenek D. on aşağıdaki sayılardan hangisi irrasyonel sayıdır demiş. A'ya bakalım on için. on için inceleyelim. onda neler varmış? A'yı inceleyelim. Kök sekiz, kök iki çarparsak aynı kök içerisinde on altı, bu da dört rasyonel. Nedir? Elemandır rasyonel. Q rasyonel sayı oluyor. B. Kök altı, kök elli dört. Kök altı, kök elli dört. Evet, elli dört ile altıyı çarparsak ne yapıyor? Ona bir bakalım. Ya da çarpmadan şöyle yazalım. altı, dokuz kere altı, elli dört yaptığı için aynı kök içerisinde altı, altı. Ne olarak çıktı? Dışarıya altı, dokuzda üç. Bu da on sekiz yaptı. Bu da elemanıdır zaten. Q rasyonel sayıların elemanı. Şimdi C'ye bakalım. Kök üç, kök dokuz. Bu dışarı çıkmaz. Hangisi dışarı çıkmaz? Kök üç. dokuz dışarı üç olarak çıktı. Kök üç çıkmadı. Bu da rasyonel sayıların elemanı değil. O yüzden cevabımız irrasyonel C seçeneği. D'ye bakalım. Zaten bu kök içerisinde değil. sıfır tam onda üç, üç bölü on yapıyor. Bu zaten rasyonel bir sayı. Elemandır. Q rasyonel sayı. Cevabımız e, C seçeneği olacak. on birinci sorumuz x nedir diye sormuş bize. Hemen oranlardan yapacağız. Yapalım hemen oranlardan. E, paralel olduğu için bu açı bu açı eşit. Diğer açı da diğer açı eşit. Diğerleri de zaten ters açı. Bunları da iki çizgi koyalım. Ters açı. dört bölü on iki oranım. Ne olacak? dört bölü on iki. O da eşittir. iki x'e üç x artı altı. iki x bölü üç x artı altı. Oranımızı yazdık. Sonra dört bölü on iki bir bölü üç yapıyor. Ne yapıyor? bir bölü üç. üç ile çarpalım. üç ile iki x'i çarparsak altı x. bir ile üç x artı altıyı çarparsak üç x artı altı yapacak. altı x'ten üç x çıkarsak üç x altı. üçe bölersek x'imiz de buradan iki çıkacak. Bize de zaten neyi sormuş? X'i sormuş D. X artı Y oranı nedir demiş. A, B, C, D, F, E benzer üçgenler. O zaman A'ya karşılık D. A açısı D açısına eşit. B açısı F açısına eşit. C açısı E açısına eşit. Şimdi oranları yazalım. Bir çizgi Y'yi gördüm. Bir çizgi onu gördüm.
Evet. Bir nokta açımız altıyı gördüm. Bir nokta açımız kimi görmüş? X'i görmüş. İki çizgi açımız üçü gördü. İki çizgi açımız altıyı gördü. üç bölü altı bir bölü iki yapar. bire iki yapar. bire iki. üç bölü altı bire iki. altı bölü o zaman diğeri de bire iki yapması için altıya on iki olacak. X'imiz on iki. bire iki yarısı, onun yarısı da beş, y'si de beş yapacak. Y beş yapacak. X artı y de buradan ne çıkacak? X artı y de on yedi çıkacak. Cevabımız on yedi. on üç. Yukarıdaki sayı doğrusundaki çözüm kümesi verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, tek tek bu eşitlikleri çözeceğiz. X'imizin ne çıkması lazım? ikiden büyük çıkması lazım. Öncelikle on dördü çözelim. on dörtte eğimi soruyor. Eğimimiz eksi olacak. Sola yatık olduğu için eğimimiz M değerimiz, M değerimiz eğimimiz. Eğimimiz sola yatık olduğu için eksi olacak. Şu açının karşısını bulacağız. Karşısı eksi olacak. Karşısı dört, komşusu da üç. Eksi dört bölü üç olacak eğimimiz. Eksi dört bölü üç cevabımız D seçeneği olacak. on üç için seçenekleri tek tek çözeceğiz. X'imiz nedir burada? X'imiz e, iki küçüktür x'imizden. Yani bunu bulmaya çalışacağız. Bulmaya çalışalım. A'da öyle bir şey çıkacak mı? A'yı inceleyelim. dördü karşıya atarsak iki x'imiz eksi üçümüz dört kere birden dört. iki x'imiz yedi. X'imiz de yedi bölü ikiden küçük çıkar. Dolayısıyla cevabımız A değil. Hemen B'ye bakalım. Eksi ikiyi karşıya atarsak üç x'imiz altı yapar. üçe de bölersek x'imiz ikiden büyük çıkar. ikiden büyük, yani diğer yazılış şekli iki küçüktür x. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkıyor. C'nin olmadığını gösterdim. C'nin payda da dört var, iki var. Hepsini dört ile çarpalım. Neyle çarpalım? Hepsini dört ile çarpalım ki dört ile çarp. Paydalardan kurtulalım. dört ile çarparsam üç x. dört ile çarparsam dört kere bir dört, ikiye böldüm iki. dört kere bir de dört yapıyor. Zaten burada eşitlik durumu olduğu için bu C seçeneği zaten olamaz. Buradan da üç x altı, x'imiz de büyük eşit iki. Büyük eşit olmayacak. Eşit durum olmadığı için C seçeneği de gidiyor. En son D'ye bakalım.
iki x eksi üç küçük eşit, pardon küçük eşit iki. Eksi üç karşıya atarsak beş yapacak. iki x'imiz beşten küçük eşit. X'imiz de beş bölü iki çıkacak ki öyle bir şey yok zaten. Cevabımız o yüzden B seçeneği çıkmış oluyor. on beş. sekiz fazlası dörtten büyük sayılar ifadesinin doğrusal eşitsizlik olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? X sayısının sekiz fazlası dörtten büyüktür. Sayımız x. X'in sekiz fazlası x artı sekiz kimden büyüktür? dörtten büyüktür. Bu olacak. Bunun diğer yazılış şekli ise x artı sekiz büyüktür dört olacak. Birincisi dört küçüktür x artı sekiz, ikincisi de x artı sekiz büyüktür dört. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacak. Aşağıdaki doğrulardan hangisinin eğimi eksi ikidir demiş. Şimdi A için eğimi bulalım. Y'yi yalnız bırakırsak eğimimiz x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı iki. Bölüm olarak geçtiği için A'daki eğimimiz eğim, buradaki eğim bir bölü iki olacak. Ne olacak? bir bölü iki olacak. B'ye bakalım. B'deki eğim. X'in katsayısı iki olduğu için y'de yalnız olduğu için eğimimiz iki olacak. C'ye bakalım. Artı iki. Y'yi yalnız bırakırsak eksi iki x artı bir yapıyor. Buradan x'in katsayısı ne çıkıyor? Eksi iki. O yüzden eksi iki olması için cevabımızın C olması lazım. D'deki eğimimize bakalım. Buradan da ikiye yalnız bırakırsak y'miz eksi x artı x eksi bir artı bir e, bölü iki çarpı iki bölü iki. Buradan da eğimimiz bir bölü iki olacak. Cevabımız buradan ne çıkmış oluyor? C seçeneği çıkmış oluyor. on yedi. Doğruların kesim noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? Y'leri yok edelim. üç ile çarpalım. üç ile çarp. Çarparsak iki x'imiz var. Eksi üç y'miz var. Eksi dokuz eşittir sıfır. Sonra çarptık. üç kere x üç x. üç kere y üç y. Eksi iki ile üçü çarptık. Eksi altı eşittir sıfır. Topladık. beş x. Y'ler gitti. Eksi dokuz eksi altı eksi on beş eşittir sıfır. Buradan da beş eksi on beş yapar. X'imiz de buradan ne çıkar? üç çıkar. on beşi beşe böldük üç. X yerine üç koyarsak ikinci denklemden şunu da yazalım.
X yerine üç koydum. üç artı y eksi iki. sıfır. üç eksi iki. bir yapar. Karşıya atarsak y'de eksi bir çıkar. O zaman kesişim eksi üç, y'si eksi bir çıkar. üç eksi bir cevabımız C. on sekiz. Olduğuna göre diyor eğimlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisidir demiş. Birinci eğimi. X'in katsayısı iki, y'nin katsayısı üç, iki bölü üç olacak. iki bölü üç. Evet, eğim bir, iki bölü üç. X'in katsayısı iki, y yalnız, y'nin katsayısı bir, iki bölü birden iki. X'in katsayısı eksi bir, y'nin katsayısı üç, bölüyoruz, eksi bir bölü üç. Şimdi bakalım hangisi büyük? iki daha büyük. M iki en büyük. En küçük de M üç. Yani M iki. En küçük de M üç. M üç, M bir, M iki olacak. Bakalım M üç en küçük, M bir, M iki cevabımız Denizli. on dokuz. Şekildeki, şekilde çiftçi Ahmet Bey'in dörtgen şeklindeki tarlasının kenar uzunlukları verilmiştir. Çiftçi Ahmet Bey'in tarlanın diyor B köşesinden D köşesine doğrusal şekilde yürüdüğünde aldığı yolun metre cinsinden değeri aşağıdaki hangisi olamaz demiş. O zaman üçgen eşitsizliğinden bulacağız hemen. Buna x diyelim. X'imiz birinci üçgen, şu birinci üçgen, bu da ikinci üçgen olsun. Birinci üçgende on altı ile on sekiz toplarsak otuz dörtten küçük. on altı on sekiz farkı da iki, ikiden büyük. İkinci üçgende x'imiz on altı on beşte toplamlar otuz bir, farkı da bir yapıyor. Şimdi bu ikisinden ortak kısmı bulalım. X'imiz yukarıdan küçük olan otuz biri alacağız. Aşağıdan büyük olan ikiyi alacağız. iki ile otuz bir arasında olacak yani. O zaman iki ile otuz bir arasında otuz bir olmayacak. Hangisi olamaz? O arasında olduğu için A seçeneği otuz bir olamaz. Yukarıdaki grafikte verilen diyor taralı bölgeyi gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Hemen eşitsizlik üzerinde bir nokta alacağız. Sağlaması lazım. Bir de iki ve eksi dörtten geçiyor. O zaman iki burası A, burası B ise A noktamız ikiye sıfır, B noktamız da sıfır eksi dört. Evet, bakalım x yerine sıfır koyarsak y'si eksi dört çıkacak. X yerine iki koyarsak y'si sıfır çıkacak. Bir de bakalım x yerine X yerine iki koyarsak y'si sıfır çıkmıyor. B'de x yerine iki koyarsak y'si sıfır çıkmıyor. B seçeneğe gittim. C'de de x yerine iki koyarsak y'si sıfır çıkmıyor. Gitti. D'de de x yerine iki koyarsak y'si sıfır çıkıyor. Fakat y yerine eksi dört koyarsak x'imiz sıfır çıkıyor. A ile D'den bir tanesi ya küçüktür olacak ya da büyüktür olacak. Şimdi aşağı taraf tarandığı için ifademiz küçük eşit olacak. Küçük eşit. Şimdi bir nokta alalım. Öyle olduğunu gösterelim. Küçük eşit. Yani cevabımız D seçeneği olduğunu gösterelim. üçe sıfır. üçe sıfır sağlayacak. Noktanın koordinatları nedir? üçe sıfırın sağlaması lazım. A'ya koyduğumuz zaman A'ya koyarsak bunu x yerine üç, y yerine sıfır koyarsak A için deneyelim. X yerine üç, y yerine sıfır, sıfır eksi x yerine üç yazıyorum. iki çarpı üç artı dört. Ne yapıyor bu? Eksi iki ile üçü çarparsak eksi altı, eksi iki yaptı. Eksi iki sıfırdan büyük eşit mi? Yanlış. Bu nedir? Yanlıştır. O yüzden A seçeneği olamaz. Cevabımız D seçeneği. Evet, D'nin olduğunu yerine koyarak görebilirsiniz. Yani x yerine ne koyacağız? üç, y yerine sıfır, sıfır, eksi iki çarpı üç artı dört. Bu da zaten eksi iki yapıyor. Sıfırdan küçüktür. Sıfırdan küçük olduğu için cevabımız D seçeneği. Evet, böylece sekizinci sınıflar için yazılı yazılık yazılı sınavı bir tane soru çözmüş olduk. Ee, bir sınav örneği. Bu soruları çözerseniz yazılıdan yüksek alırsınız.